Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Sizler için T V sekizin sevilen günlük dizisi Canım Annem setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dizinin Nazlı ve Murat'ından özel kareler yayınlandı. Herkes heyecanla yeni bölümleri beklerken sizler için kamera arkası paylaşımlar ve e, tabii ki sezon finali kamera arkası görüntüler yayınlamaya devam edeceğiz. Eğer sizler de bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.